Benim müdavimi olduğum tek yer evim diye bir şey açıklamışsın. Ee, pandemiden sonra hala geçerli mi ya?
O kadar şey diye açıklamadım tabii ki de.
Yok, ben öyle okudum canım.
Ha, anladım.
Gayet sen bunu tatlı söylemişsin.
<laughs> Ben evcil bir insanım.
Evcil bir insansın.
Ee, pandemiyle alakası yoktu.
Çok böyle ha.
Pandemiye girdiğimde de çok garipsemedim.
Sen çok bozulmadın, anladım.
Evet, garip. Bir tek işimden uzak kaldığım için o ilk zamanlar o zaman beni yormuştu.
O, o hepimizin başına gelen bir şey ama mesela ev evcimen insanlar daha rahat geçirdi.
Evet.
Yani daha evet.
Ben çok rahattım. Ben çok rahattım.
Oyunculuk mesleğinde kimseye güvenme gibi bir cümle cümlen varmış. Öyle bir şey mi var?
Tek oyunculukta değil, ben insan olarak güvenmem insanlara.
Ha. Ne açıdan? Güven, güven. Nasıl güven?
Yani güvenmem. Çok böyle tanımadığım insanın yanında rahat etmem, güvenmem işte.
Ha, rahat etmezsin gibi.
Güvenmiyorum yani. Ark- çok dostuma güvenirim ama herkese güvenmem.
Herkese güvenmem gibi.
Yani güvenmem. Yeni tanıştığım bir insana kendimden çok bahsetmem.
Anladım. Ha.
Özelimle giremem.
Ha gerçekten mi?
Girmem, korkarım yani.
Vay be. Ben de mal gibi ilk onu anlatıyorum.
Yok. Çok etraftan duymak falan.
Var mı sizde de o? Var mı? Değil mi? Böyle tanışınca laps diye. Biliyor musun bana da ne oldu falan. Ne gereksiz bilgiler. Sonra da pişman oluyorum ben.
Evet işte o yüzden ben güvenmiyorum.
İçinin yaşlı olduğunu söylüyorsun bir röportajında.
Hı hı.
Öyle bir şey diyorsun. Eğlenmek için ne yapıyorsun? Ya da enerjini atmak için aynı zamanda. Gerçekten yirmi üç yaşındasın. Gerçekten eğlenceli ve yüksek enerjili birisin. Böyle bunu tuta tuta, tuta yaşadığını görüyorum ama o enerjini nerede atıyorsun? Eğlenmek için ne yapıyorsun?
Çalışırken çok eğlenceliyimdir. Yani bunu da ben söylüyorum şu an nasıl...
Hı hı. Beni bir tanısanız ne seversiniz ya?
Yani <laughs> ya öyle demiş gibi oluyorum şu an ama ben işimde çalışırken çok eğleniyorum.
<laughs> Evet. Evet.
Ekstra da kendi eşrefimle, kendi arkadaşlarımla çok eğleniyorum.
Arkada.
Çok samimi olduğum insanlar çok eğleniyorum.
Hı hı.
Onun dışında öyle genelde böyleyim.
Mekanlar falanlar filanlar değil, daha çok evde arkadaşlarla vakit geçiriyorsun.
Hiç sevmiyorum. Hiç kalabalığı sevmiyorum. Bu koronayla beraber benim için sebep oldu mesela öyle kalabalığa girmemek.
Sevmediğini söyledin zaten. Hmm. Evet doğru. Abinle ikinizin Instagram takipçisi bayağı fazla. Senin üç iki, üç nokta iki milyon, onun iki nokta yedi milyon ne?
Hı hı.
Değil mi? Tabii. Aranızda hiç bununla ilgili rekabet oluyor mu? Ben sana tur bindirdim şimdi, hadi yapıştırdım falan.
Çok güzel. Hiç.
Yok değil mi?
Hiç yani.
Şaşmaz kardeşler toplamda altı milyonla bizi dünyada temsil ediyor.
Yani.
Yani diyerek bunu onayladın mı sen?
Estağfurullah.
<laughs> Evet, hiç bununla ilgili de bence de e,
altı milyon ne ki yani? Şu an Instagram kitlesi olarak.
yok, bence değerli sayılar bunlar. Öyle düşünme yani.
Tabii ki değerli sayılar ama neler var ya.
altı milyon ne olur mu? Tabii tabii çok var ama bunlar da oldukça önemli sayılar.
Tabii ki. Tabii yüksek. Tabii ki, tabii ki.
Peki bunun mesela şey oluyor mu, bu kadar kalabalık insanın sizi takip etmesi böyle bir incecik bir dikkat e, yaratıyor mu sizde? Bir dikkat edelim ya, bu kadar insan şey yapıyor diye.
Tabii ki. Kesinlikle yaratıyor. Dikkat etmek. Yani sonuçta seni izleyen insanlar, seni seven insanlar oradan seni takip ediyorlar.
Evet.
Stalkluyorlar yani.
Aha.
Saçma sapan bir şey yapmazsın. Yani yapmam ben.
İnşallah yapmazsın.
<laughs> İnşallah yapmam.
<laughs>